Etrafında nice insanlar toplayabilmiş oluyor. Peki, şimdi muhatabımızla ilişkiyi başlatmak istiyoruz. Ona davette bulunmak istiyoruz. Bu andan sonrası bizim muhatabımızın hangi durumda olduğuyla ilişkili. Hani bir söz var ya Hazreti Ömer'e, Ali'ye nispet edilen radıyallahu anh. Yani kellimun nâse alâ kadri ukulihim diye. İnsanlara akıllarınca e, konuşun diye. Ben bunu biraz daha şöyle düzeltip yani bizim konumuza uyarlamak üzere söylemek istiyorum. Yoksa e, sözün o şeklinde diyeceğim bir şey yok. Bunu böyle insanları insanlara durumlarına göre konuşun. Yani ala hasebi zurufihim gibi. O esnada o nerede duruyor? Çünkü yani daha aşağı noktada duruyor olabilir, orta noktada duruyor olabilir, bir üst kademede olabilir. Bulunduğu yerden onu çağrıda bulunarak ona davette bulunacağız. Peki en alttan başlayalım. Düşünelim ki muhatabımız en alt nokta. En alt neresi? Kanımca en alt nokta bir kimsenin hakikat diye, gerçek diye bir şey olmadığını düşündüğü yer. Böyle apateist dedikleri cinsten. Yani bu, bu, bu tası tarak bırakmış bu hususlarda. Bu konuları konuşmaya bile gelmiyor. Çünkü ona göre yani böyle bir şey yok. Gerçek diye bir şey yok. Her şey yalan, anlamsız. Her şey rastlantıyla başlamış, süreç sahipsiz, yönetilen bir süreç değil. Bir yere doğru ilerlemiyor. Gerçek diye bir şey yok. Bu gerçek varsa bile biz bilemeyiz. Onlar belki bir başka merhale. Burası daha dip böyle, hiç alakasız. Şimdi bunlara böyle bir kimse hiç hakikatle ilgilenmiyor. Gelişi güzel yaşıyor. Buna buradan başlayacaksak davete, önce ona gerçek diye bir şey var. Dilersen bunu seninle paylaşabilirim. Bence gerçek var. Hani onun tezi gerçek yok, bizim tezimiz gerçek var. Şimdi gerçek diye bile bir şey yok diyen adamı siz dinin ortasındaki bir hükme çağırsanız, ne bileyim içkiyle alakalı bir konuda konuşsanız, yani oralar çok ileri merhaleler. Bu adam gerçek diye bir şey yok diyor. Yani bırak Allah var yoku, hakikat diye bir şey yok diyor. Dolayısıyla bu noktada bizim yaklaşımımız gerçek diye bir şey var. Ben gerçek diye bir şeyin var olduğunu hem düşünüyorum hem ikna oldum buna ve istersen seninle bunu konuşabilirim. Yani iki medeni iki insan olarak sen neden gerçeğin olmadığını düşünüyorsun, ben de neden gerçeğin olduğunu düşünüyorum.
Batıl olduğunu, anlamsız olduğunu düşünenler. Cenab-ı Hak dedi ki اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا. Siz varlığınızı, bu yaratılışınız, varlığınız ki siz bunu hissediyorsunuz, yaşıyorsunuz. Gerçekten abes olarak mı düşünüyorsunuz? Anlamsız, değersiz, bir hiç ve hiçbir yere çıkmıyor, öyle mi? فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Nereye gidiyorsun peki? Ne yapıyorsun? O zaman bugünkü bu hayatın, yaşama şeyin nedir yani? Karşı tarafla biz bunu konuştuğumuzda onun üzerine karanlık çökmüş gibi rahatsız oluyor. Çünkü diyor ki bu konuları konuşmak istemiyorum. Bu gerçek beni huzursuz ediyor. Hiçbir şey olmaması bu işin ucunda. Sevdiklerim, kendi varlığım, her şey anlamsız. Bu gerçeği ben biliyorum diye bir de bir şey biliyormuş gibi yapıyor. Bunlardan bir tanesi bir Hollywood film yapımcısı. Diyor ki yani kendinin dikkatini dağıtman lazım. Dikkatini dağıtarak, bir şeylerle uğraşarak bu soruların sana hücum etmesinden kurtaracaksın kendini. Hmm. Muhatabımızın zayıf yanını çözdük. Muhatabımız bu konuları konuşmak istemiyor. Muhatabımız bu sorulardan da kaçıyor. O zaman biz onunla konuşma fırsatı bulursak biz sürecin anlamlı başladığını, sürecin anlamlı ilerlediğini ve bu sürecin çok anlamlı bir sonucu olduğunu. Bizim iddiamız da bu. Yani halakallahu semavati vel arda bil hakki. Allah gökleri ve yeri hak üzere yarattı. Gerçek bir sebebi var. Öylesine değil. Çünkü bazıları da var ki başka kademede bunlar. Diyorlar ki evet bir yaratıcı var, var, var etmiş, yaratmış ama hani bir sebepten ötürü yaratmış değil. Bir amacı vesaire falan yok. Bir şeylerle oynuyordu, kurcalıyordu. Kazara bir şey çıktı elinden. Yani bizle ilgilendiği de yok. Yani sözüm ona sanki Yaradan'ı tanıyormuş gibi ama Yaradan'la hiçbir irtibatımız olamayacağını, bizim öyle bir hani şey ilerliyoruz sonra yok olup gidiyoruz. Bir dönüş Cenab-ı Hakk'a bir hesap verme, cennet, cehennem, Allah'ın buyrukları, emirleri, yasakları, din mefhumu, bunları kabul etmiyor. Bak bunun kademesi farklı. Bu bir yaratıcı olduğu gerçeğini inkar etmiyor. Mesela diyelim ki deist bir adam. Yaratıcı var diyor ama yaratıcıdan sonrasına bizim dine dair, yaratıcının buyruklarına dair, hayatın ona karşı bir sorumlulukla, hak bir sebeple ilerlediğine dair düşünceleri reddediyor. Buna kuracağımız davet noktasının başlama yeri başka, demin konuştuğumuz adamla olan duruşumuz farklı. Eğer karşımızdakini Sürecin batıl olmadığını ve hak üzere bir nedeni olduğunu, anlamlı olduğunu ikna etme yolunda adım atabilirsek, burada en çok neyi kullanacağız? Ayetleri kullanacağız. Hazreti Nuh Aleyhisselam gibi, Elem terav keyfe halakallahu seb'a semavatin tibâqa ve cealel kamera fîhinne nûran. Yani böyle kimselerle oturuyorsunuz, kalkıyorsunuz. Yeri geliyor pikniğe gidiyor, akşam oluyor yıldızlara bakıyorsunuz. Yeri geliyor elma yiyorsunuz, nar açıyorsunuz. Önünüzde bir bitki oluyor, böcek oluyor, çiçek oluyor. Veya bir kan değerlerine bakıyorsunuz veya bir sağlık meselesini konuşuyorsunuz. Şu şuna zarar veriyormuş, bu buna zarar veriyormuş, şu şunu etkiliyormuş falan. Böyle bir kimseyle olan şeyimizde ya bu ne kadar kusursuz bir sistem. Şuradan bozulunca böyle oluyor. Birdenbire demek sağlığın böyle bozuldu. Bu seninden, yani adamın diyelim hastalığı o esnada veya yediği içtiği her konuya o konunun ne kadar dengeli ve sistemli bir varoluşa sahip olduğu boyutundan tam da o bu meseleleri ve bu meselelerin arkasındaki ilmi ve iradeyi görmezden gelirken biz her defasında bak bu bir ilim gerektiriyor ve irade gerektiriyor ve ben bunun sahipsiz ve başıboş ve anlamsız olduğunu düşünmüyorum. Şu elinde yediğin elma, şu tuttuğun armut, şu açtığın nar, şu yediğin ekmek, şu topraktan filiz veren bunca bitkiler, şu gökten yağan yağmur. Yani o kişi ne ile alakalı konuşacak olsa takdir edersiniz ki o Allah'ın bir ayeti. Sağlığı da olsa, yediği içtiği de olsa, yeryüzündeki denge de olsa, hayatın akışı ve gidişatı da olsa, biz oralardan onun o kaçındığı, bu iş boşa gidiyor dediği yerde farklı düşündüğümüzü bu iş dolu ve anlamlı bir sürece gidiyor. Çünkü etrafımızdaki her şey çok sistematik. Varlığın sistematik yanına dikkatimiz, dikkatini çekip varlığın bir var edicisi olması gerektiği düşüncesine doğru onu çağırmamız lazım. Bundan sonra o her ayeti gördüğünde içinden böyle, yani diyelim ki hücreyle ilgili bir şey okuyor, gökyüzüyle ilgili bir şey okuyor, internette bir şey seyrediyor, bir hayvanı, bir canlıyı bir belgeselde izliyor. Bir herhangi ne görürse o hep aynı şeyi düşünecektir. Bunu var eden, bir kuşun hızla dalış yapıp balığı almasını bile gördüğünde diyecek ki ya kanatlarını öyle bir kullanıyor.
Öyle bir geliyor. O balığı o suyun içerisinde öyle bir yakalıyor. Biz bunun bir benzerini yapabilelim diye insanlık ne kadar uğraştı. Hala böyle suya dalış yapıp kanatlarıyla sudan bir balina kapan bir tane cihazımız yok henüz. Yani sadece uçuruyoruz uzun uzun pistlerde ve indiriyoruz. O da inerken de uçururken de yani nefesimizi tutuyoruz ve bu olanca bilgi gerektiriyor, malzeme gerektiriyor. Ama şu canlıya bak, gözümün önünde bunu yapıyor, kanatlarını öyle kullanıyor. Aynı yer çekimine karşı bunların hepsini gerçekleştiriyor. Bu ilim ve irade onun üzerinde gözükmüyor. Bunu var eden biri olmalı. Dedirten herhangi bir konu onu hakkın var olduğu gerçeğine taşımalı. Bu bir kademedir. Evet, bir gerçek varsa onu öğrenmek istiyorum dediğimizde bu kez yaratılıştaki her ayet üzerinden Yaradan'a doğru gitmeye başlayacağız. Var edicisine doğru gitmeye başlayacağız. Başta kendi, tamam, var eden birileri olmalı ama niye o tek derse? Cenab-ı Hak bu konuyu Kur'an-ı Kerim'de muhataplarıyla tartıştı. Çünkü bu konu mühim. İnsanların çoğu peygamberler kendilerine geldiklerinde yaratıcı ilahlar diye çok, hani bir tane bile değil, bir dünya ilahları vardı. Hayatı var eden, yaşatan, orada burada etkili, şunlar bunlar. Peygamberler geldiklerinde hep bu noktadan onlara davette bulundular. Çoğuna. Muhataplarının çok, çok tanrısı var. Onlara ya bir tanrı illa olmalı demeye gerek yok. Adamın çok tanrısı var. Yaratıcı birilerinin illa var olması gerektiğini biliyor ama onun tek değil bir düzine olduğunu düşünüyor. Ha, o zaman bu noktadan muhatabımıza ilişkiye girdiysek davet ilişkisine, biz onu vahdaniyete davet edeceğiz demek. Artık yaratan illa biri olmalıdan yaratanı kabul etti, o yaratanın tek olduğu gerçeğini onunla konuşmalıyız. Bu hususta muhatabımızla olan diyalogumuzda yine hikmet ile yol alabiliriz. Öyle olmalı ki o da evet yaratıcı tek olmalı, doğru, iki olamıyor demesi gerek. Evet üç olamıyor, doğru demesi gerek. Allah Azze ve Celle dedi ki, ben her şeyin yaratıcısıyım. Allahu la ilahe illa huve haliku kulli. Eğer iki ilah olsa o zaman her şeyin yaratıcısı diye bir kimse olamaz.
O zaman bazı şeylerin yaratıcısı bir ilah, bazı şeylerin yaratıcısı da başka bir ilah. Üç tane olsa bazılarının burada yaratıcısı ilahları var, bazılarının burada yaratıcısı ilahları var, bazılarının da burada yaratıcısı ilahları var. Her şeyin yaratıcısı diye bir kudret olamaz çünkü bitirdik onu. Muhatabımız bu kaybı hissetmeli. Ondan da önemlisi, biz ilah kavramını kendimizden öte, bizden aşkın, bizim gibi işte sınırlı, sonradan olma, gücü, kudreti bir yere kadar olan, ömrü eceli bir yere kadar olan, bilgisi, becerisi bir yere de kadar olan insanlar olarak. Ama ilah dediğimiz zaman ona bir hudut koymuyoruz ki şu kadarını bilir, bu kadarını bilemez. Şuraya kadar gidebilir, ondan sonraya gidemez. Şu kadarına güç yetirebilir, ondan sonrasına güç yetiremez. Bu bizim ilah kavramımızla uyumlu değil. Bu birdenbire bize benzedi. Çünkü benden biraz daha güçlü ama o da sınırlanmış. O da kısıtlı. Halbuki ilah kavramında kısıtsız bilgisi, gücü, kudreti böyle bir şeyler ile limite edilmemiş olmalı değil mi diye muhatabımızla ilahın tek olması ve çok olmasının farkını konuşmalıyız. Şunu görmeli ki tek bir ilah demek her şeye gücü yeten, her şeyi bilen, her şeye muktedir, her şeyin yaratıcısı. Bu, bunların hepsi ilah tek olduğunda sadece ilahın tanımına gidebiliyor. Eğer ilah iki olursa bu tanımlardan hiçbirini artık kullanamıyoruz. Hepsi çöp. Öyle öyle bir ilah yok. Yani o zaman bazı şeylere gücü yeten, bazı şeyleri bilebilen, her şeyi bazı. Çünkü diğer ilaha da biraz yer bırakmamız lazım. Öteki de ilah olacak sonuçta. Hazreti Yusuf Aleyhisselam aklıma geliyor. Dedi ki, Ya sahibe-i sicni, e'erbâbun muteferrikûn hayrun emillâhul vâhidul kahhâr. Ey hapishane arkadaşlar! Davetin hangi düzeyi bu? Muhatabının, muhatabı bir ilah olması gerektiğini biliyor. Biz kulların ve varlığın, biz kulların ötesinde ilahlar tarafından yaratıldığı düşüncesinde, ama o, o ilahların aslında tek bir ilah olduğunu, çok olmadığını ona öğretmek istiyor Hazreti Yusuf Aleyhisselam. Ne dedi? Ya sahibe-i sicn, e'erbâbun muteferrikûne hayrun emillâhul vâhidul kahhâr.
Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın sözünde çok tanrılar mı düşünün yoksa tek kahhar, her şeye kahrını geçirmiş tanrı mı? Bunu bir düşünün. Hangisi daha hayırlı? Her şeye gücünü geçirmiş yegane tek bir ilah mı ilah gerçek manada? Yoksa bir dünya ilahlar. Bunlar ilah olur mu o zaman? Birine gitsen şöyle işim var diye diyecek ki ya o işleri ben beceremiyorum, o işleri öteki ilah yapabiliyor. Onun kapısından çıkacağım bir de diyeceksin ilah diye. Yani geçiniyor bak o işleri yapamıyor. Ötekine gideceksin o diyecek oralara ben bakmıyorum. Oralar öteki ilahın sınırlarında kalıyor. Bir de Cenab-ı Hak daha fazlasını söyledi. Dedi ki böyle bir şey varsaysanız bir an için. Bunlar böyle güllük gülistanlık içinde birbirleriyle uyumlu mu olacaklar? İذن لَذَهَبَ كُلُّ إِلَٰهٍ بِمَا خَلَقَ وَلَعَلَى بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ. Bunlar birbirlerine girerler. Her biri yarattıklarıyla üstünlük yarışı içerisine girer. Diğerini baskılamaya çalışır. Sizde öyle değil mi? Bunun biraz gücü var, bu devletin ötekinin bir gücü var. Bu biraz artırırsa ötekini baskılıyor. Bunların arasında hudut oluyor. Hudutlar zaman zaman denge bozuluyor, birbirlerine giriyorlar. Yunan'daki o şeyleri düşünün, mitolojileri falan. Kavgalar, biri birini vuruyor, çarpıyor, çırpıyor. Böyle şeyler olur. Her şeyin yeknesak bir düzen içerisinde, tek bir hükmün geçerli olduğu bir alemde, hükmün sahibinin tek olduğu şu muazzam nizam görür, görür müydünüz? Allah Azze ve Celle ilahın çokluğu ve tekliğini Kur'an-ı Kerim'de böyle bir muhal varsayım üzerinden tartıştı. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا. Göklerde ve yerde yegane tek bir ilahtan gayrı bir ilah olsaydı, hani öyle iddia etti, ediyorlar ya, lefesedeta, fesad olur. Şu an fesat yok. Bir de bu gözle bak, göklere bak, yere bak, sisteme bak. Anlayacaksın ki tek elden çıkmış ve tek hükmün yönetimi. Elâ lehul halku vel emru. Muhatabımızla ilahın tek olduğu gerçeği hususunda yine Cenab-ı Hakk'ın var ettiği sistem üzerinden ayet ayet ve mantık üzerinden aklederek. Bazen de diyorum ki biliyorsunuz sayı sisteminde bir var. Eğer ilah tek olmasaydı o bir sahipsiz olurdu. O bir hiçbir şeye karşılık gelmezdi. Bir halbuki neye karşılık geliyor? Kul huvallahu ehad.
Onun sahibi Allah Azze ve Celle. Leyse kemitlihi şey. Onun bir eşi benzeri yok. Bizler çok ezvaç halindeyiz. Kalabalıklarız, benzerlerimiz var, çoklarımız var. Cenab-ı Hak dedi ki yedra'ukum fi leyse kemitlihi şey. Sizi Cenab-ı Hak yaratıyor, çoğaltıyor. Hayvanlar gibi onları da böyle ezvaç kıldı, eşler halinde. Yedra'ukum fi, yeryüzünde sizi böyle yaşatıyor. Ama ona gelince leyse kemitlihi şey, onun bir benzeri yok. Eşi, oğlu, evladı, yeğeni, torunu karşılaştım Kur'an'da. Bu adam Müslüman mı? Değil henüz daha. Peki nasıl Müslüman olacak? Bizim derdimiz Müslüman etmekti. Daha, daha yeni, hani deist gibi bir şey oldu bu diyebilirsiniz. Bu andan sonrası yolun kalan kısmı kolay. Nasıl olacak? Muhatabımıza diyeceğiz ki şu ana kadar konuştuğumuz şeyler var ya seninle. En alt noktadan buraya gelinceye kadar konuştuk. Git o ilahın dünyada din diye ortaya koydukları şeyler içerisinde hangisinde şu yaşadığın süreç ile uyumlu birebir aynı ilahın senin fıtratına uygun şekilde tam da bunları anlattığı bir seslenişi var. Bul bak. Bunu gelip Kur'an-ı Kerim'i eline aldığında şu başından beri konuştuğumuz her şeyi orada görüyor. Zatını Cenab-ı Hakk'ın yegâne tek bir ilah olarak, var eden kudretin hayatı anlamlı yarattığı, abes olmadığı, kulunu her an beraberinde olduğu, duyduğu. Kul Rabbi ile iletişime geçince ilk önce ona şey diyor, bana dosdoğru yolu göster. İhdina sıratal mustakim. Kul Rabbi ile temasa kurduğu, girdiği andan itibaren Ya Rabbi bana yolunu göster. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittiba'ahu. Ya Rabbi bu dinlerden hangisi hak ise bana onu göster. Cenab-ı Hak kendisine yönelen bu hidayet çağrısını, onu tanıyan ve bilen, bu andan sonra korkma. Bu adam Budist de olsa bunun gideceği başka bir adres yok. Şu kadar geldiği, bu geldiği kadar yolun uyumlu karşılığı başka hiçbir yerde yok. Ne Hristiyanlıkta gidip bulabilir, ne Budizm'de bulabilir. Batıl dinlerin hiçbirinde böyle sağlıklı bir süreç yok zaten. Batıl dinlerde esasen gerçekçi bir muhakeme bile yok. Bunları böyle hikmet ile düşünüp tartışma bile yok. Nerede bulacak o kitabı ki ilah iki olsaydı şöyle olurdu, böyle olurdu diye bunları Cenab-ı Hakk'ın konuşup anlattığı Onun yolculuğunda ayet ayet kılavuzluk ettiği. Dolayısıyla bu andan sonra onun geleceği yer mıknatıs gibi Allah Azze ve Celle'nin hak dini olan İslam'dı. Şimdi bir arkadaş ile bir toplantı sonrası yanıma geldi. Etrafındakiler dediler ki genç arkadaşlar bunlar. Hocam dediler bu arkadaşı getirdik, biraz soruları var. Böyle gözlerine baktım. Öyle ben bir şey sorası gibi de yoktu sanki. Dedim hayırdır buyurun sorunuzu, benim de biraz acelem var. Dedi benim öyle hani böyle bir tane soru falan değil. Ben dedi hani yığınla sorularım var. Ben bütün her şeye karşı artık sorum var gibi falan. Her şeyden çıktım aslında. Dedim ki peki nasıl oldu böyle her şeyden ayrıldın? Yani artık hani ateist oldum gibi. Yani dedi dinimizde dedi bazı şeyler dedi. Yani istediğimi vermeyince veya doğru bulmayınca ben de bıraktım. Ben de ona dedim ki yani sen diyelim ki dinde bir konuyla alakalı e, içselleştiremedin, oturtamadın. Buradan bir bırak öyle bir yere gidiyorsun ki hani arada o kadar çok kademede yer var ki hepsini böyle atlayıp uçurumdan aşağı gider gibi. Nasıl dedi yani? Ben dedim mesela hiç bütün dinlerden bağımsız olarak düşün. Hani bir defa insan kendi varlığını, yani benim bir yaratıcım olmalı dediği yerde kendi de kendince düşünürken bir var eden olmalı yani bu kim var etti acaba? Ha, buraları bile bıraktın aşağı gittin. Var eden de yok, hiçbir şey yok. Sırf dinin içerisindeki bir yerdeki bir konuyu kurcalarken bütün bu eşikleri güm aşağı gittin. Doğru mu dedim? Yok. Yani dedi biraz haklısınız gibi. Yani dedim bak öyle basamaklar var ki bir hani var eden olmalı. Bunlar dinlerin hepsinden bağımsız muhakeme yolculuğu. E var eden illaki var, var olmalı belli. Yarat çünkü sistemsel bir varlığın içerisindeyiz. Niçin var etti? Neden yaşatıyor? O var edenin tek bir ilah olması gerektiği düşüncesi. E en azından oralarda bir yerde durup ey beni var eden kudret, beni rahatsız eden bu düşünceyle ilgili bana yolumu göster diye hani orada bir yerde bir yerlerde bir dursaydın, seninki böyle küskünlükle reaksiyonel bir tepkiye benziyor dedim ayaküstü. E biraz öyle herhalde falan dedi. Dolayısıyla kademeleri doğru tarif eder, doğru ilerlersek arıza çıkan yerde oyalanabilir muhatabımız biraz. Biraz o arıza çıkan yerde vakit geçirebilir. Ama en azından aşağısını sağlam ilerlediği için herhangi bir şey olduğunda pat diye emin olduklarından niye vazgeçiyorsun? Yani şeye benzer, matematik öğreniyorsun, toplama, çıkarma, bölme, bir dünya şey öğreniyorsun. Gün geliyor, diferansiyel öğreneceksin. Diferansiyel çözemiyorsun, kızıyorsun. Dönüp diyorsun ki ne toplama var, ne çıkarma var, ne bölme diye bir şey var. Hatta sayılar bile yok.
Hayırdır, ne oldu yani? Niye? E, diferansiyeli çünkü çözemedin. Ama sen hani toplamadan emindin. Onun sağlamasını yaptın, kanıtladın, gördün. Dolayısıyla eğer aşağısı düzgün bir şekilde tam da Kur'an'ın çağrısında adım adım doldurulmaz ise, altı boş ise dinin ayrıntı bir konusunda yaşadığı bir şeyden ötürü bir bakmışsın ateist oldum diyor. Bu ne demek? Bu muhakeme yolculuğundaki bütün kademeleri böyle zıplayarak aşağı düştüm gibi bir şey. Aslında bu muhakeme yolculuğunu çoğu hiç yaşamadığı için o ilk başlangıç noktasına doğal olarak reaksiyon olarak dönüyormuş gibi. O yüzden davet ve davete dair süreci önce kişinin ben kendim yaşadım, yol aldım ve basiret üzere şehadet ile tahkiken dinime sarıldım dediği andan itibaren gerçek bir davetçiye dönüşür. Yoksa bu süreci yaşamamış birinin davete kalktığı durum nedir biliyor musunuz? Geliyor biri yanıma diyor ki hocam bir arkadaşı çağırıyordum. Ya neredeyse ben dinde çıkacağım. Bana şöyle şöyle bir şeyler sordu. Bunun cevabı ne diyor. Ben de diyorum ki ne oldu? Rahatsız etti değil mi seni bu soru? Evet diyor. Hatta bazısı geliyor diyor, çocuk bana böyle bir soru sordu. Tokatı attım ama içimde de soru kaldı hocam, bunun cevabı ne diyor. Eğer Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de bu kademelerini anlattığım yolculuğu adım adım yaşamayı biz kendi hayatımızda içselleştirerek tamamlamamış ve yakine, tatmine doğru yol almamış isek, tecrübeli bir adamın çağrısı gibi değil, soruyu duyar duymaz, hani bazen yeni öğretmenler olur böyle sınıfa girer, çok ürkektir o öğretmen, korkar şimdi bir şey soracaklar bilemeyeceğim diye. Böyle bir şey sorar, öğrenci yakalar onu, hoca da bilmiyor. Bir de birbirlerine şey yaparlar. Aynı o duruma düşer. Ama kendisi o yolculuğu yaşamış. O soruları zaten sorup onları ikna olarak hakikatiyle öğrenmiş bir kimse tebessüm eder, rahatlığı içerisindedir. Der ki o senin geldiğin yerlerden, gittiğin yerlerden biz dönüyoruz. Gel otur bak bu konuyu seninle müzakere edelim. Yasak hiçbir konu yok. Tabu hiçbir konu yok. Müsterih ol. Yaradan bizi asla anlamadığımız, akletmediğimiz, körlemesine bir şeye çağırmıyor. Bundan emin ol. İlk çağıran peygamberi bile basiret üzere çağırıyorum dedi. Rahat ol. Ekulu.